Merhaba, önemli bir bilgi aktarımında bulunacağım. Şimdi aktaracağım bilginin gerçekten önemli olduğunu ve bilincinizin genişlemesine de önemli katkı sağlayacağını düşünüyorum. Bugün sizlere anlatacağım bilgi binlerce yıldır insanlıktan gizlenen kadim bir bilgidir. İnsan ve genel olarak canlı yaşamı neden ölümlü? Bu konuyla ilgili YouTube'da Türkçe içerik olmadığını fark ettim. Bu yüzden gerçekten önemli, hatta dünyevi derecede hayati olan bu bilgiyi sizlerle paylaşmaya karar verdim. Kısa bir giriş yaptıktan sonra konuyu anlatmaya çalışayım. Metatronik ters ızgaralama teknolojisi insanlığı ve dünyadaki canlı yaşamını ölümlü ve yok edilebilir hale getirdi. İlk tanrı tasarımı olan insan ölümsüz ve sürekli yenilenebilir iken insanlığa ve tanrısal sisteme karşı olan bir grup meleksi varlık metatronik ters ızgaralama yöntemiyle Yaradan'ın sistemini bozmaya çalıştı. Yaratıcının kaynağından koparak kendi sistemini kurmak isteyen düşmüş melekler konunun temelini oluşturmaktadır. Bunun nasıl ve neden olduğunu mevcut insan algımızla çok anlamıyor olsak da en azından bilmekte yarar olduğunu düşünüyorum. Yaratıcının sistemine dahil olan melek hiyerarşisinde yaratıcıya yakın durumda olan meleksi varlıklar Yaradan'ın sistemini reddederek kendi sistemlerini kurmak istediler
ve isyan başlattılar.
Bu isyanı yaptıktan sonra dünyaya sürgün edildiler.
Sürgüne uğrayan
meleksi varlıklar Yaradan'ın sonsuz ve sınırsız enerji kaynağından da enerji alanından da mahrum kaldılar. Dolayısıyla da güçlerini ve yeteneklerini büyük ölçüde
yitirdiler. Yaratıcı sisteme karşı gelen meleksi varlıkların
bu düşmüş dünyada kendi sistemlerini kurabilmeleri ve insanlığı kurdukları bu sistem üzerinden kontrol edebilmeleri için bu varlıkların bir şeye ihtiyacı vardı.
O da
matematikti ve geometriydi. Bu
sistemi astral düzlemden
kurdular ve asırlar boyu yönettiler. Yaradan'ın sistemini bozup kendi sistemlerini dünyaya entegre etmenin yolu buydu onlar için.
Matematikte dünyada bildiğimiz
Fibonacci sistemini kullandılar.
Kara delikler
Pozitif ve negatif yönlü çalışırlar. Düşmüş kara delikleri bir portal gibi, yansıtıcı gibi kullanarak kendi matematiksel sistemlerini, altyapısını oluşturdular.
düşmüş meleksi varlıklar düşmüş meleksi varlıkların insanlık üzerinde
Dünyayı kontrol edebilmek için uyguladığı
ilk yöntem DNA sarmalının
düzenini bozmaktı.
orijinal
Tanrısal DNA, orijinal tanrısal DNA'nın düzenini bozdular ve ölümlü
insanı ortaya çıkarabilmek
için genetik müdahalelerde bulundular.
İlk yaptıkları şey buydu. Dünyada gördüğümüz
Fiziki mekan, astral plandan yansıtılan bir üç boyutlu bir düzlemdir Ve biz bu
düzlemdir aslında. Düzlemi zihin aracılığıyla
gerçek olarak algılarız. Beş duyu ile de gerçek olarak yaşarız. Dünya yoktur aslında. Holografik bir yansıtıcıdan yansıtılan görüntüden oluşan enerjetik desenlerin, yani ışığın donmuş halidir bizim algıladığımız gerçeklik.
Düşmüş meleksi varlıklar
Astral plandan dünyaya yansıtılan görüntüyü Fibonacci sistemi
üzerinden yeniden kurguladılar.
Detaylandırıp formüle ettiler. Bunu Fibonacci sistemi ile yaptılar. Fibonacci sistemi 0'dan 9'a çalışır. Spiral şeklindedir. 0'dan 9'a giden her şey tekrar 0'a döner ve sona erer. Oysa tanrısal yaratımda 9'dan 1'e doğruydu. Yani 1'e gelen her şey 1'de yenileniyor ve tazeleniyordu. Yeniden enerji kazanıyordu. Bu sayede her şey yeniden enerji kazandığı için ölümsüz oluyor. Sistem böyle işliyordu. Fibonacci sistemi enerji tüketen bir sistemdir. Matematiksel bir sistem olduğu için tek sayı mantığıyla çalışır. Yani tek sayılar çift sayı, tek sayı olarak yine tek sayı olacağından bir öncekinin enerjisini tüketerek önündeki sayının enerjisini emer ve sıfırlar. Örneğin 2 artı 1 3 eder. 2 çift sayıdır. 1 ise tek sayıdır. Tek sayılar her zaman 1'e döner. Çift sayılar ise tek sayının enerjisini kendinden sonra gelen sayının enerjisini tüketir. Doğada güzel görünen her şey Fibonacci'ye, yani altın orana göre kurulmuştur ve enerjisi tükenmek üzere yapılandırılmıştır. İnsanın DNA'sını ters çevirerek ölümcül hale getirdiler. Sadece insan için uygulanmadı bu yöntem.
Tanrısal kaynak enerjisiyle var olan her şey için uygulandı. İlk evrimsel döngüde tüm canlı yaşamı ve insan doğrudan Tanrı'ya ve tanrısal kaynağa bağlı olduğu için sürekli enerjisi yenileniyordu. Otomatik bir sistem vardı. Düşmüş meleksi varlıklar bu sistemi değiştirdikten sonra doğadaki her canlı türü, insan da dahil ölümlü hale geldi. Çünkü enerjisi tükendiğinde enerjisi yenilenemeyeceği için dünya ile bağını kesiyordu. Enerji kaynağına erişim sağlayamıyordu. Ve bu yüzden de ölüm denilen süreç gerçekleşiyordu. Dünyada gördüğümüz, baktığınız her şeyde, her şeyin tasarımında Fibonacci sistemi vardır. Bu arada bir güncellemeyi de sizinle paylaşmak istiyorum. Astral düzlemi kontrol eden negatif grup astral düzlemden çıkarıldı ve yargılanmak üzere Galaktik Federasyon tarafından alıkonuldu. İlahi adalete göre bu varlıkların hesabı görülecektir. Bu varlıklar astral düzlemden dünyayı kontrol eden, dünyadaki sisteme müdahale eden yılan türü, Satürn'e doğrudan bağlantılı Anunnakiler, Leviathan türündeki karanlık enerji taşıyan yılanımsı varlıklardı. Astral düzlem bu kötücül varlıklardan temizlendiği için artık insanlar eskisi gibi rahatsız edilmeyecektir. Karanlık negatif varlıklar astral düzlemden alınmış olsa da kara büyülerle ilgili çalışmalar devam ediyor. Çünkü çok karmaşık kara büyü yöntemleri uyguladıkları için hala bu konu üzerinde çalışmaktalar Galaktik Federasyon'a bağlı ışık üyeleri. Kara büyüler çözüldüğünde ve tamamen kaldırıldığında dünya bir rahatlama içine girecek, insanların hastalıkları iyileşecek ve sorunları çözülmeye başlayacaktır. Yükseliş gerçekleştiğinde 3B Matrix simülasyonu kapanacağı ve dünya farklı bir aşamaya geçeceği için 3B'deki her şey etkisini yitirmiş olacak. 3B'de her şey bir seçimdir. 3B Matrix'inde kalmayı seçen herkes, gerçek insanlar da dahil, burada olacakları yaşayacak ve burada olacakları yaşayacak, görecekler ve deneyimleyeceklerdir.
Yükselmeyi seçenler ise uygun koşullara sahipse yükselecekler ve 5B bilinç boyutunda yaşamaya devam edeceklerdir. 3B ve 5B farklı yerler değildir. Bu boyut kavramları frekans bantlarını ifade eder. Her boyuttaki canlı aslında aynı yerdedir ve aynı düzlem üzerindedir. Fakat farklı frekansta ve titreşim düzeyinde titreşirler. Bunu anlamanız için radyo örneğini vereceğim. Radyoda hangi frekansı açarsanız o kanalı dinlersiniz. Boyutlar da bu şekildedir. Siz hangi frekansa uyumluysanız o boyutun gerçekliğini yaşarsınız. Burada bir adaletsizlik söz konusu değil. Bu bir iradi seçimdir. Herkes kendi seçimini yapmakta ve bu seçimini yaşamakta özgürdür. Ve öyle de olmaktadır. Bu konu önemliydi. Neden insanın ve diğer canlıların ölümlü olduğunu anlamanız gerekiyordu. Uyanışın ilk adımı sorgulamaktır. Burada bu videoyu dinlerken bazılarınızın aklına şu soru takılmış olabilir. Bu sözünü ettiğin düşmüş melekler ve metatronik ızgara acaba baş melek Metatron muydu diye bir soru gelecektir. Bu sorunun gelmesi de gayet doğaldır ve normaldir. Ama hayır, durum böyle değildir. Bu varlıklar kaynağa yakın olduklarından başmelek Metatron ve Mikail gibi melekleri sevmedikleri, hoşlanmadıkları için yaptıkları her şeyde onları kötülemek adına isimlerini kullanmışlardır. Bu onların kötü olduğu anlamına gelmez. Yani başmelek Metatron'un ve Mikail'in ve diğer başmeleklerin kötü olduğu anlamına gelmez. Sadece ve sadece manipüle edildikleri anlamına gelir. Şimdilik bu videoda aktaracaklarım bunlar. Hepinize sevgi ve selamlarımı iletiyorum.